Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Meclis Komisyonu'nda seçime 2 ay kala torba yasalarla Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli kurumlarının tarumar edildiğini böyle savundu.
Seçime 2 ay kala öteden beri önümüze sunulan torba yasalarla Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli kurumları tarumar edildi. Ekonomi zaten dip yapmıştı, şimdi de tam anlamıyla enkaz altında bırakılıyor, tıpkı deprem gibi. Kâr eden bir kuruluşun önce zarar ettirilip sonra elden çıkarılmaya çalışılmasının etkin ve verimli olarak açıklayabilmemiz mümkün değil.
Şevkin, BOTAŞ'ın satılma noktasına geldiğini bu sözlerle açıkladı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, gündemimizde TPO ve BOTAŞ'ın özelleştirilmesiyle ilgili bir konu yok demiş ve anında karşı çıkmıştı. Ne oldu? TPO tamamen satıldı. Ne oldu? Yanlış özelleştirmeler nedeniyle bazı şehirlerimiz günlerce elektriksiz kaldı. Şimdi sıraya BOTAŞ alındı. Ülkemizin en büyük kamu iktisadi teşebbüslerinden biri olan BOTAŞ da maalesef satılma noktasına gelmiş bulunuyor. Kanun teklifi bu haliyle geçerse Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun bağımsızlığı da yavaş yavaş ortadan kalkmış olacak. BOTAŞ tarihinde ilk kez yurt dışından krediyle doğal gaz alındı, borçlanma yetkisi olağanüstü arttırıldı. Evet, neden Cumhurbaşkanı'na bu kadar yetkiler veriliyor? Böyle bir kurumu bölme yetkisi veriliyor. Yani kimin malını kime satıyorsunuz diye sormam gerekiyor arkadaşlar.
Şevkin, komisyondaki AKP ve MHP milletvekillerine sert ifadelerde bulundu.
Neden korkuyorsunuz? Neden sesiniz çıkmıyor? Göz göre göre neden buna göz yumuyorsunuz? Ülkenin en güzide kurumlarından biri, kâr eden bir kurumu zarar ettirildiği, iflas noktasına geldiği, kamu bütçesinden desteklenmeden ayakta durmaya mecali kalmadığı yetmiyor. Şimdi de tamamen elden çıkarılmaya çalışılıyor.